Sorumuzda iki bin on birden geriye doğru bire kadar e, ardışık sayılarımız var. Yalnız nasıl gidiyor? Bir artı bir eksi gidiyor. Şimdi burada şöyle bir gruplama yapabiliriz. Toplam kaç tane terimimiz var? iki bin on bir terim var. birden iki bin on bire kadar iki bin on bir terim var. Tek sayıda. O zaman ortada bir sayı vardır. O ortadaki sayıyı nasıl buluruz? Artı bir bölü iki dersek, ilk terim son terim bölü iki dersek, buradan iki bin on iki bölü iki, hep ardışık sayı gibi düşünelim. bin altı. En ortadaki terimimiz bin altı. Şimdi şöyle baktığımızda baştaki ile sondakinin toplamı, sonra bir önceki ile bir öncekinin toplamı hep birbirine eşit çıkacaktır. iki bin on iki, iki bin on iki. Yalnız nasıl çıkıyor? Artı iki bin on iki, eksi iki bin on iki, artı iki bin on iki, eksi iki bin on iki. Bu şekilde hepsi birbirini götürecek. Sadece ortadaki terimimiz kalacak. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. Üslü sayılarla ilgili işlemlerimiz var. Bakalım şimdi bize böyle bir ifade verilmiş. Burada ne yapacağız? Önce parantez içi, parantez içinde de önce kuvvet alma. beş eksi beş çarpı parantez içinde bir eksi iki çarpı on üzeri eksi ikiyi bir bölü onun karesi biçiminde yazarız. Şimdi yapacağımız işlemlere devam edelim. Parantez içinden devam ediyoruz. Yapmadığımız işlemlerse aynen duruyor. Aynen kopyalıyoruz her seferinde ki tekrar dönüp başa bakmak zorunda kalmayalım ve işlemlerimizin bir kısmını unutmayalım. Eksi iki bölü yüz. Şöyle sadeleştirme yapabiliriz. elliye bir. Sonra devam edelim. beş eksi beş çarpı. Burada ne kaldı? bir eksi bir bölü elli kaldı. Biz istersek bunu elli bölü elli olarak yazıp, yani bir yerine elli bölü elli kabul edip işlemimizi yapabiliriz. elliden bir çıkardık. kırk dokuz bölü elli. Önümüzde beş var. Şimdi işlem sırasına göre ne yapmamız gerekiyor? Buradaki çarpma işlemi. Çarpma işleminde şuradaki beş ile elli sadeleşir. bire on olur. kırk dokuz bölü on oldu. Şimdi on ile genişlettiğimizde elli eksi kırk dokuz bir. Öyle değil mi? elliden kırk dokuz bir bölü on. Ha, ne güzel. Peki bir bölü onu şıklarımıza göre nasıl düzenleyebiliriz? Ondalık sayı olarak yazdığımızda onda bir olur. Yani doğru cevabımız A şıkkıymış. Sorumuzu bir okuyalım. Birler basamağında A rakamı bulunan iki basamaklı tüm doğal sayıların toplamı beş yüz dörttür. Buna göre A kaçtır deniyor. Söylenen ifadeyi sayısal biçimde gösterirsek diyor ki iki basamaklı bir sayım var. Birler basamağı A olsun. Bu sayı bu şekilde olan tüm doğal sayılar nedir? on A, yirmi A, yani yirmi bir diyelim ki, otuz A, kırk A, elli A, altmış A, yetmiş A, seksen A, doksan A. Bunların hepsini topladığımızda, şunu şöyle göstermeyelim.
Topladığımızda beş yüz dört ediyormuş. Peki normalde nasıl toplarız? A, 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 A. Burada dokuz tane A var. dokuz A'mız var. Eşittir diyelim. dokuz A artı on, yirmi daha, otuz daha, kırk daha diye gideceğiz. Şöyle yapabiliriz kolayca. Burası yüz eder. Bunları topladığımızda da yüz eder. Bunları topladığımızda da yüz eder. Bunları topladığımızda da. Onlar basamağında olduğu için on, yirmi, otuz, kırk biçiminde düşüneceğiz. doksan, on daha yüz. Tekrar bir yüzümüz daha var. Bir yüzümüz daha dört yüz ve elli. dört yüz elli. dört yüz elliyi karşıya gönderelim. elli dört eşittir dokuz A'ymış. Her iki tarafı dokuza bölelim. A altıymış arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıymış. Sorumuzda yeni bir sayı tanımlanıyor. Bayılıyorum böyle sorulara. Bakalım nasıl bir sayıymış. A B C üç basamaklı sayısı için eğer A B C rakamlarının küplerinin toplamı oluyorsa bu sayıya bir Armstrong sayısı deniyormuş. Şimdi buna bir örnek de verilmiş. yüz elli üç sayısı için her bir rakamın küpleri toplamı yüz elli üçe eşit oluyor. Buna göre üç K bir sayısı da Armstrong sayısıysa K rakamı kaçtır diye sorulmuş. Öyleyse şu tanımı aynen verilen sayıya uygulayacağız. üç K bir sayısı üçün kübü artı K'nın kübü artı birin kübü müdür? Bakalım şimdi bu sayıyı öncelikle çözümlememiz lazım. Yoksa toplama çıkarma yapamayız. on K artı bir eşittir yirmi yedi artı K küp artı bir dedik. Şimdi öncelikle şu sayılarımızı toparlayalım. üç yüz bir yaptı burası. on K artı üç yüz bir eşittir K küp artı yirmi sekiz. Şimdi sayıları şu tarafa alalım. Harfleri de bu tarafa alalım. Ee, üç yüz birden yirmi sekizi çıkardık. on birden sekiz çıktı üç. Burada ne var? dokuzdan iki çıktı yedi ve iki kaldı. Eşitmiş K küp eksi on K'ya. Bir K parantezini alalım bakalım. Başka ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz bu var. Karşı taraf iki yüz yetmiş üç. Şimdi üçüncü dereceden bir denklemimiz var. iki yüz yetmiş üçü bir çarpanlarına ayıralım bir köşede bakalım. Hani buradan bir yorum yapabiliyor muyuz acaba? iki yüz yetmiş üçü üçe bölebiliriz. üçe bölünce ne oluyor? Şuradan doksan bir. doksan bir yediye bölünen bir sayıydı hatırlarsanız. yediye böldüğümüzde on üç oluyordu. O da on üçe bölünür bir. iki çarpı yedi çarpı, pardon iki nereden geldi? üç çarpı yedi çarpı on üç. Peki şu karşı tarafı benzetebilir miyiz bu çarpanları? Eğer arkadaşlar K'yı yedi alırsak yedi çarpı otuz dokuz ne oluyor? yedinin karesi eksi ona eşit. Demek ki K sayımız yediymiş. Yani doğru cevabımız C şıkkıymış.
Şimdi arkadaşlar burada bir örüntü var. dört çarpı yüzlük bir kareli kağıt üzerindeki bazı kareler boyanarak bir kısmı aşağıdaki şekilde gösterilen bir desen oluşturulmuş. Bir kısmı gösteriliyor. Yani şu ilk altı sütun ve son iki sütunu gösterilmiş. Bu desende A satırında ikinin tam sayı katına, B satırında üçün tam sayı katına, C satırında dördün, D satırında beşin tam katına karşılık gelen sütunlar kare, e, sütundaki kareler boyanmış. Yalnız burada dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu sürekli tekrarlanıyor. Bir sonraki beşli de yine aynen tekrarlanıyor. Bir sonraki de beşli de aynen tekrarlanıyor. Nereden anlıyoruz? altıncı sütuna geldiğimizde ikinin ve üçün tam katı olduğu için A ve B sütunundaki satırındaki kareleri karalamışlar. Hmm. Buna göre bu desende yer alan sütunların kaç tanesinde A ve D satırlarındaki kareler boyalı, diğerleri boyasızdır? Yani şu olayı istiyoruz. Ee, şöyle bir şey istiyoruz biz. Şöyle olsun. Şuraya bir tane daha çizelim. İstenen durum şu. D satırı boyalı ve A satırı boyalı olsun. Bunların denk gelmesini istiyoruz. Peki. Bunu sağlayan kaç durum vardır? ikinin ve beşin katı olması lazım ki A'yı ve D'yi boyamış olalım. Burası ikinin katları, burası da beşin katları. Öyleyse ikisinin denk gelmesi için e, ekoklarının olması gerekiyor. Ekoklarında birleşirler. Yani iki ile beşi çarptık. onda bir. Her on, onuncu sütunda, e, onun katı olan sütunlarda A ve D boyalı olacak. Öncelikle bunu bir belirleyelim. Yani onuncu sütun tamam. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüzde. Fakat yüzüncüyü inceleyelim, ne oluyor? Bakın burada C de boyanmış. Ama biz bunu istemiyoruz. Neden boyanıyor? Aynı anda başka bir şeyin de katıysa. Örneğin burası neyin katıymış? Bakalım şöyle. dördün katı olduğu için boyalı. Biz bunu istemiyoruz. Yani diğerlerinin olmaması için, diğerlerinin boyalı olmaması için üçün ve dördün katı olanları buradan silmemiz lazım. üçün ve dördün katı olanlar, katı olanlar istenmiyor. İstenmeyenleri gönderelim. Bakıyoruz on, sıkıntı yok. yirmi, dördün katı gitsin. otuz, üçün katı gitsin. kırk, dördün katı gitsin. elli, sorun yok. altmış, üçün katı, dördün katı gitti. yetmişte sorun yok. seksene bakıyoruz. dördün katı gitti. doksan, üçün katı gitti. yüz, dördün katı gitti. Geriye ne kaldı? onuncu, ellinci ve yetmişinci sütunlar. Yani doğru cevabımız neymiş? üç tanesi bu durumu sağlıyormuş. A şıkkı.
Burada bir çarpma işlemi verilmiş ve burada birinci çarpanımız belli değil. Bu çarpma işleminin sonucu isteniyor. Şimdi arkadaşlar çarpma işlemini yaparken iki basamaklı bir sayıyla biz şu birinci satıra iki çarpı A B C'yi yazarız. İkinci satıra da dört çarpı A B C'yi yazarız. Hmm, demek ki dört çarpı A B C sekiz yüz altmış dörtmüş. Öyleyse her iki tarafı dörde bölelim. Böylece A B C sayısını bulalım. Ne olur? iki yüz on altı. A B C sayısı iki yüz on altıymış. O zaman biz alalım şurada bildiğimiz harflerle uğraşmak yerine sayılarımızı güzelce çarpalım. iki kere altı on iki elde var. bir, iki, üç, dört, dört kere altı yirmi dört elde var. iki, dört, iki daha altı, dört kere iki sekiz. Aa, şimdi toplayacağız. iki, yedi, on, biri buraya koyduk. dokuz, dokuz bin yetmiş iki. Bakıyoruz, doğru cevabımız B şıkkındaymış. Bu soruda bir tanım yapılıyor. Önce tanımı dikkatlice okuyalım. N bir pozitif tam sayı olmak üzere. N, N bir pozitif tam sayı olmak üzere. N'yi bölen her bir P asal sayısı için, yani asal çarpanlarını ayıracağız. Gördüğümüz her asal sayı için bu sayının P kareye de bölünebiliyor olması gerekiyor. Eğer böyleyse bu sayıya kuvvetli sayı diyormuşuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir kuvvetli sayı değildir? Şimdi yirmi yedi için deneyelim en baştaki sayımız için. yirmi yedi hani bir tane asal böleni olduğu için üçün kübüdür. Sadece üçü kontrol ediyoruz. üçe bölünür zaten böleni. üçün karesine bölünüyor mu diye bakıyoruz. yirmi yedi dokuza bölünür mü? Evet, evet bölünür. Tamam diyoruz. Bu kuvvetli sayıdır. Şimdi direkt burada bize göz kırpan bir sayı var. O da doksan dokuz. doksan dokuzu çarpanlarına ayıralım. Kolayca ayrılır. dokuz kere on birdir. Pardon, dokuz kere on bir, dokuzu da üçün karesi çarpı on bir yaptık. Bu sayının dokuza bölündüğü zaten görülüyor. on birin karesi için denediğiniz anda ne oluyor? Sistem çöküyor arkadaşlar. yüz yirmi bir. doksan dokuz yüz yirmi bire bölünmediğine göre doksan dokuz kuvvetli bir sayı değildir. X ve Y iki basamaklı doğal sayılarmış. İki basamaklı doğal sayılar yani ondan başlıyor doksan dokuza kadar. X eksi Y altmış beştir. Bunu sağlayan ilk ikilimiz nedir? yetmiş beş eksi ondur. En küçüğünü aldık. altmış beş ekledik. X, Y. Bu eşitliği sağlayan kaç tane x sayısı vardır diye sormuş. Tek koşulumuz şu: iki basamaklı doğal sayı olması. Öyleyse yetmiş beşten yukarı doğru gittikçe ne olacak? yetmiş beşi yetmiş altı yapacağız. onu on bir yapacağız. Her seferinde farkımız altmış beş olacak, öyle değil mi? Bu ikililer bu şekilde gitmez mi? Şöyle artırarak gittiğimizi düşünelim. yetmiş altıya on bir, yetmiş yediye on iki falan falan falan. Nereye kadar gidecek?
doksan dokuza kadar yolu var. Şimdi x adedini soruyor bize. Öyleyse burada kaç tane sayı olduğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? doksan dokuz eksi yetmiş beş artı bir. Son terim eksi ilk terim artı bir. Çünkü burada çıkarmayı yaptığımızda yetmiş beşi de fiziksel olarak bu listeden atmışız gibi düşünüyoruz. O yüzden onu tekrar ekliyoruz. Çünkü yetmiş beş dahil. doksan dokuzdan yetmiş beş lira falan yapmak yerine doksan dokuza bir ekleyelim. yüz eksi yetmiş beş yapalım. O da eşittir. Nedir arkadaşlar? yirmi beş. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Sorumuz kümelerle ilgiliymiş gibi görünüyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Bir A kümesi ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. altı ardışık tek doğal sayıdan oluşmaktadır. Kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın dört katına eşittir. Buna göre A kümesinin en büyük elemanı nedir diye sorulmuş. Aslına bakarsanız bu bir ardışık sayı sorusu arkadaşlar. altı tane tek doğal sayıdan oluşuyormuş. Birinci sayımız n olsun. İkincisi n artı iki olacaktır. Çünkü bunlar ardışık tekse ikişer ikişer büyür. bir, üç, beş gibi. N artı dört, n artı altı, n artı sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, n artı on. altı tane sayımız. Bunların toplamları söylediği ikinci bilgiye göre nedir? En büyük elemanın dört katına eşitmiş. dört çarpı n artı on. Peki toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane n'imiz var. Artı iki ile onu toplasam on iki. Bir on iki de buradan gelir. yirmi dört, altı daha otuz eşittir dört n artı kırk. Şimdi şunu buraya alalım. Küçüğü büyüğün ayağına götürüyorduk değil mi arkadaşlar? altı n'den dört n çıktı. iki n oldu. kırktan otuz çıkardık. on oldu. Her iki tarafı da ikiye böldük. N eşittir beş oldu. Bizden ne istiyordu? En büyük eleman. En büyük elemanımız n artı onmuş. Öyleyse beş artı ondan on beştir. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Sorumuzda A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak böleni tek, en büyük, en küçük ortak katı ise çift sayıdır denmiş. Buna göre A çarpı B, A artı B, A üzeri B ifadelerinden hangileri her zaman tek sayıya eşittir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle verilenleri not edelim. En büyük ortak böleni yani A ve B'nin E B O B'u tekmiş. En küçük ortak katı ise A ve B'nin ekoku çiftmiş. Şunu biliyoruz. E B O B çarpı ekok, şöyle diyelim, A B'nin, şunu da şöyle düzeltelim.
A B'nin ekoku çarpımları A çarpı B'ye eşittir. Öyleyse tek çarpı çiftten bunun sonucunun tek çıkması gerek. Pardon, çift çıkması gerek. Şimdi bu durumda A ya da B'den bir tanesinin tek bir tanesinin çift olması lazım. O halde biz A çarpı B'nin çift olduğunu direkt söyleyebiliyoruz. Yani bu gördüğümüz birincisi tek sayı değildir. Peki toplamlarına bakalım. Biri tek biri çift olduğuna göre bu her zaman tek olacaktır. A üzeri B içinse emin değiliz. Çünkü tek üzeri çift mi çift üzeri tek mi? Tabana göre belirleniyordu teklik çiftlik durumu biliyorsunuz. O yüzden bundan emin olamayız. Öyleyse doğru cevabımız yalnız iki, yani B şıkkıdır. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere X, Y çarpımı çift sayı, X artı Z toplamı tek sayı, Y artı Z toplamı tek sayıymış. Buna göre X tek sayıdır, Y çift sayıdır, Z tek sayıdır ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. O halde biz X, Y, Z'nin teklik çiftlik durumlarını araştıracağız. Verilen birinci cümleye göre bir çarpımın sonucunun çift sayı olabilmesi için çarpanlardan en az birinin çift olması gerekir. Yani bu durumda X veya Y çift olmalıdır. Diğer cümleye bakalım. X artı Z toplamı tek sayıymış. Bu durumda bir toplamın tek çıkabilmesi için birbirleriyle ters olmaları gerekir. Yani biri tek biri çift olmalıdır. Öyleyse X tekken Z çift veya X çiftken Z tek olabilir. Şimdi son cümleye baktığımızda yine bir toplamın sonucu tek çıkıyormuş. Öyleyse yine ters olmalılar. Yani Y tekken Z çift veya Y çiftken Z tek olabilir. Şimdi Z'ler ortak olduğuna göre ya bu durum geçerli olacaktır ya da bu durum geçerli olacaktır. Az önce dedik ki biz en yukarıda X veya Y'nin çift olması gerekiyor. Öyleyse biz şu kısmı baz alabiliriz. Yani X ve Y çift olacak, Z de tek olacak. Buna göre şimdi verilen e, ifadelere bakalım. X tek sayıdır demiş. Hayır, böyle bir şey yok. Y çifttir, doğru. Z tektir, doğru. Öyleyse doğru cevabımız D şıkkı iki ve üç doğru olacak. Bir sayının bir bölü üç ile çarpımı iki basamaklı A B doğal sayısına, bir bölü sekiz ile çarpımı ise iki basamaklı B A doğal sayısına eşittir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Biz sayımıza x diyelim. Sayımızın bir bölü üç ile çarpımı A B iki basamaklı doğal sayısını veriyormuş. Yani x bölü üç on A artı B'ymiş. İki basamaklı doğal sayı dediğinde çözümleyerek yazarız. Söylediği diğer cümleye bakalım. X'in bir bölü sekiz ile çarpımı iki basamaklı B A doğal sayısına eşitmiş. Yani on B artı A. Bu şekilde çözümlemeden herhangi bir dört işlem yapamayız. Şimdi bu haldeyken içler dışlarımızı yapalım.
X sayısı otuz A artı üç B'ye ve aynı zamanda bu X sayısı seksen B artı sekiz A'ya eşittir. Öyleyse Aristo mantığı, her ikisi de aynı şeye eşitse bu ifadelerin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani otuz A artı üç B eşittir seksen B artı sekiz A. Şimdi burada aynı cins olanları bir araya getirelim. Şimdi şuradaki sekiz A'yı buraya alırsak her zaman küçüğü büyüğün ayağına götürüyoruz, unutmayalım. otuz taneden sekiz tane çıktığında yirmi iki tane A kalacak. Diğer tarafta ise seksen taneden üç tane çıkınca yetmiş yedi tane B kalacak. Ama ne güzel. Çünkü bu sayılar on bire tam bölünürler. Sadeleştirdiğimizde geriye buradan iki, buradan yedi. iki A eşittir yedi B'ymiş. Şimdi bu sayılar aralarında asal olduğu için ve A ve B birer rakam olduğu için A rakamı yedi, B rakamı ikiye eşit olmak durumundadır. Katlarını alamayız. A yedidir, B de ikidir. Bizden ne isteniyordu? A artı B toplamı isteniyordu. Öyleyse toplayalım. dokuzmuş. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Sorumuzda yeni bir sayı tipi tanımlanmış. Ardışık iki ya da üç pozitif tam sayının kareleri toplamına eşit olan sayılara karışık sayılar denir denmiş. Şimdi karışık sayılara örnek olarak da on üç ve on dört verilmiş. on üçü ikinin karesi artı üçün karesi, on dördü birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi biçiminde yazabildiğimizden on üç ve on dört birer karışık sayıdır denmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi karışık sayı değildir diye sorulmuş. Mecburen şıklarda yer alan sayıların bu biçimde yazılıp yazılamadığını kontrol edeceğiz. Öyleyse kendimize bir kopya hazırlayalım. birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi artı dördün karesi artı beşin karesi artı altının karesi desek sanırım yeterli olacaktır. Şöyle bir baktığımızda hemen göreceğiz. beşin karesi artı altının karesi yirmi beş artı otuz altıdan bize altmış biri verecek. Yani E şıkkı bir karışık sayıdır. Peki elli için bakarsak şuradan geriye gittiğimizde beşin karesi yirmi beş artı on altı kırk biri veriyor. O çok güzel. Bu da C şıkkındaki sayımız. Üzerine üçün karesi eklersek bize D şıkkındaki sayıyı veriyor, elliyi. Peki otuz beşi bulma şansımız var mı? Şu an yok gibi görünüyor. yirmi dokuzu bir deneyelim. Ee, zaten ikinin karesi ve üçün karesi olarak verilmişti on üç. Üzerine dördün karesini eklediğimizde yirmi dokuzu verecek. Yani A şıkkındaki sayımız da karışık sayı. Öyleyse B şıkkında yer alan otuz beş bir karışık sayı değildir.
Sorumuzda A C B üç basamaklı sayısıyla A C iki basamaklı sayısı toplanarak üç B C üç basamaklı sayısı elde edilmiş. Bu işleme göre A C çarpımının kaç olduğu soruluyor. Burada dikkat edersek B rakamıyla C rakamı toplandığında toplamaya bir etkisi olmamış. Öyleyse biz B yerine sıfır rakamı olduğunu düşünebiliriz. Daha sonra ise C ve A toplandığında yine sıfır elde edilmiş. Öyleyse C ve A birbirini ona tamamlayan sayılardır diye düşünebiliriz. ona tamamlıyorsa, on ediyorsa buradan bir elde bir gelecektir. Elde birimizle birlikte A'nın değeri üç ediyorsa demek ki A ikiymiş. A iki ise C'nin bu durumda sekiz olması gerekiyor. Madem öyle A yerine iki, C yerine sekiz yazıp çarptığımızda sonucumuz on altı olur. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır.
Sorumuzda A ve B sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere denmiş. Yani bu durumda A B sekiz ve A B, A B sekiz üç basamaklı, A B iki basamaklı bir sayı oluyor. Çıkarma işlemini yaptığımızda dört yüz doksan bir şey kalıyormuş. A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sekizden B'yi çıkarıp B kalıyorsa o zaman şunların ikisinin toplamının sekiz ya da eğer onluk bozuyorsam bu işlemde on sekiz olması lazım. Yani B ya dört olacak ya da B dokuz olacak. B dokuz olursa dokuzdan A'yı çıkardığında dokuz kalması için A'nın sıfır olması lazım. Halbuki A sıfırdan farklı demişti. O zaman bunu seçemem. B'ye dört verdim diyelim ki. dörtten bir şey çıkardım ve dokuz kaldıysa onluk bozuyorumdur. on dörtten ne çıkarsa dokuz kalır? beş çıkarsa. Bakıyorum evet beş olursa A, beşten bir onluk bozdum. Burası dört kaldı. Her şey mantıklı. O zaman bulduğum değerleri yazayım yerine. beş artı dört toplamımız dokuzmuş. Yani doğru cevabımız A şıkkıymış.
Sorumuzda iki basamaklı A B doğal sayısı iki basamaklı B A doğal sayısından rakamlarının toplamı kadar fazladır denmiş. İki basamaklı A B sayısı iki basamaklı B A sayısından rakamlarının toplamı kadar, yani A artı B kadar fazlaymış. Şimdi buradaki iki basamaklı dediği sayıları basamak değerlerine göre yazalım. on A artı B eşittir on B artı A artı A artı B'ymiş. Burada bir düzenleme yaparsak aynı cinsleri bir araya getirelim. on bir B artı iki A eşittir. Burada da on A artı B'miz vardı. Şöyle küçükleri büyüğün ayağına doğru gönderelim. sekiz A eşittir on B oldu. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak dört A eşittir beş B olacak. Bunlar birer rakam olduğuna göre A'nın beş olması, B'nin de dört olması gerekir. Bu rakamların çarpımı istenmiş. beş çarpı dört eşittir yirmi. Yani doğru cevabımız D şıkkı.
A ve B birer tam sayı olmak üzere A kare artı A B artı A artı B sayısının tek sayı olduğu biliniyormuş. Buna göre A, A artı B, A çarpı B sayılarından hangileri çift sayıdır diye sorulmuş. Öncelikle yukarıda verilen ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda iki sayının çarpımının tek sayı olması için her bir çarpanın ayrı ayrı tek sayı olması gerektiğini biliyorduk. Nasıl çarpanlarına ayırabiliriz bir bakalım. Ee, şurada bir bakarsak şöyle, şunların ikisini bir, bunların ikisini bir alalım. Buradan A parantezinde A artı bir ve artı B parantezinde A artı bir gelecektir. Tekrar A artı bir parantezine aldığımızda, yani gruplandırma yapıyoruz, A artı B olacaktır. Bunun sonucunun, şöyle yapalım, eşittir demeyelim. Bunun sonucunun tek sayı olduğunu biliyoruz. Öyleyse bunların ayrı ayrı tek olması gerekiyor. Buradaki birin tek olduğunu gördük. Yanındaki sayının çift olması lazım. A çiftse buranın tek sayı çıkabilmesi için B'nin tek olması gerekiyor. Şundan eminiz. A çifttir, B de tektir. Bize bu ifadelerden hangileri çifttir diye sormuştu. A'nın çift olduğunu zaten gördük. A artı B nedir? Tektir. Bu değil öyleyse. A çarpı B nedir? Bir çift sayıyla çarpıldığında her zaman çifttir. Öyleyse bir ve üç her zaman çift olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkı.